Merhaba dostlar. Balıkların suyla, kuşların havayla, çiçeklerin börtü, böcek, kelebek ve bahçeyle özdeş olduğu günümüz dünyasında Ümit Gergit de Erzurum'u özdeş bir isim. Biraz sonra dillendirmeye çalışacağım şiirde ifade ettiğim şekliyle hem dadaş, hem kardeş, hem de ey bir oğuldur. Başta öğrenciler olmak üzere öğretmen arkadaşları, hele de duygularına sık sık tercüman olduğu şehit ailelerinin yakından tanıdığı, iyi şiir okuyan, tiyatro sahneleyen, yönetmenlik yapan, oyuncu olarak rol alan, tasarımlar hazırlayan, kısacası üstlendiği her işin hakkını veren, son zamanlarda pilot kalemle yaptığı resimlerle de sosyal medyada fırtınalar estiren Ümit Hoca'ya bu çalışmayla biz de hem sürpriz yapalım ve hem de resimlerini yaptığı çoğunu bizim de tanıdığımız ortak dostlarımız adına teşekkür edelim istedik. Sadece yaptığı resimlerden dolayı değil, kantarımıza çıkacak ağırlık, olgunluk ve dolulukta gördüğümüz asil bir ailenin ferdi olarak programımıza onur konuğu yaptığımız Ümit Hocamıza sağlık, huzur ve daha çok başarı diliyor. Sizleri her Erzurumlu hem dadaştır hem kardeş şiiriyle baş başa bırakıyorum. Ayrım yok, hiç de olmaz. Kadını da erkeği de dadaştır. Aynı ana babadan olmak şart değil, Erzurumlu herkes biri biriyle kardeştir. Bir mübarek, bir kutlu şehirdir burası. Çok da hoştur taşı, toprağı, havası. Asaleti vardır dadaşın, yüzünden anlaşılır. Yüksektir bu mertebe, zorlukla ulaşılır. Merhametlidir dadaş, gözleri çabuk yaşarır. Ödün vermez duruşuyla çok şeyleri başarır. Haksızlığa gelmez, itiraz eder, şerh düşer. Mevzu bahis vatansa kelle düşer, baş düşer. Yanlışı olmaz dadaşın, bilerek hata yapmaz. Dardaysa vatan, durmaz yerinde billahi, asla hiç nazlanmaz. Öyle değil miydi? O zor günlerde hemen düşmüştü öne. Gidin bakın Topdağı'na, Aziziye'de yatıyor kahraman nene.
Kaderinde hep vardır çile, gülmemiştir pek yüzü. Şehit kanıyla sulanmış gavur boğanı, Araplar düzü. Tabyanın duvarından sızıyor Mehmet'imin kanı. Biliriz biz, inanırız sadece ve sadece Allah alır verdiği canı. Önemli işler yapmış, büyük başarılar sağlamış. Cumhuriyetin temelini atmış Erzurum, hiç de şımarmamış. Kucak açmış atasına, kol kanat germiş dadaşlar, sırt sırta vermiş, sızlayan yaraları hep beraber sarmışlar. Öyle basit değildi yaralar, ağırdı, ölümcüldü. Tek yol vardı sadece, ya istiklal ya ölümdü. Herkes sıktı yumruğunu o gün, kaldırdılar havaya. Vatan bir bütündür parçalanmaz, dedi haykırdılar dünyaya. Erzurum olmasaydı, olmasaydı mesela dadaş, bugün ne haldeydi ülke, kalmış mıydı omuz üstünde baş? Kim bilir kimler yaşıyordu şimdi bu aziz topraklarda? Türk'ün sadece adı kalmıştı sıradan kitaplarda.